Bugün iki bin yirmi bir Aralık on dört Aralık şehitlerimizin ahı ve bilerek Çin'de, Çeçenistan'da, Hindistan'da ve bu ülkede bilerek katledilen mazlum insanların, masum insanların ahı arş-ı alayı titretecek ve yeryüzüne gelen rahmeti engelleyecek. Dünya genelinde bilim adamları büyük bir açıklama yapacaklar. Bütün dünya yokluğa doğru gidiyor diyecekler. Büyük bir tehlikeyle yüz yüzeyiz. Hava atmosferindeki bir sıkışmadan dolayı hatta ekvatorda, yörüngede olan cisimler dahi yer değiştirecek. Yani diyeceksiniz bu ne demek biliyor musunuz? Dünya uzaydaki bazı yıldızların çok çok küçüğü. Evet, çarpışırsa Türkiye, e, dünya yok olur diyecek. Evet. Bütün dünyayı intizamını sağlayan Müslümanlardır. İstedikleri rahmetle ilahi huzura giderler ve tertemiz bir şekilde giderler. Peki Müslümanlar gayrimüslimlerin yaptığını haddini aşarsa ne olur? Dünyanın dengesi bozulur. Bu söylediklerin normal olur. Bizim bunlar keramet falan değil. Bunlar bizim mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın dili lisanı asırlar ötesine hitap eden mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın dili lisanıdır. Kur'an-ı Kerim bütünü hükümlerle hükümlüdür. Emir ve yasaklar. Peki Müslümanlar da emir ve yasakları bilerek çiğner, insanlığın yok oluşunu seyrederse ne olur? E Cenab-ı Allah Kahhar ismiyle bizi kahreder. Evet, rahmeti bütün kainatı kuşatmıştır. Azameti de bütün dünyayı kuşatmıştır. Ve tekrar söyleyeyim, gökyüzünde büyük bir hava sıkışması ve büyük bir hava akımı ve büyük bir atmosfer oluşacak. Uzaydaki cisimler dahi yer değiştirmeye başlayacak. Bütün bilim adamları bu olayı dünya yokluğa doğru gidiyor diye açıklama yapınca dünya genelinde din adamları, bilim adamları harekete geçecek. Ne yazık ki hedefte Türkiye olacak.
Mutlaka mutlaka adı Müslüman olduğunu münafık ve kafirler bir Müslümanı bir yerde yakalamışlar, çember içerisine almışlar ve bilerek hizmetlerini durdurup kendileriyle birlikte bütün insanlığı yok etmek istediklerini ve bununla ilgili araştırmaya girecekler ve ne yazık ki benim ülkem bilerek insanlığı yok etmeye kastettiği ortaya çıkarsa ve çevremdeki ucuz insanlar üç kuruş için bunlarla bir olduğu mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ı ayaklar altına aldıkları öğrenilirse ve bu ülkede milyonlarca insan insanlığın yok oluşunu seyredip kabuğuna çekilmiş salyangozlar gibi seyrettikleri ortaya çıkarsa, yirmi sekiz yıl boyunca devletini, milletini, vatanını satmamış, dininden, imanından vazgeçmemiş bir insanı bu ülkede barındırmadığınız, bir lokma ekmek vermediğiniz, bütün ömürleri ceza ve pusularda geçtiği ortaya çıkarsa, bütün pisliğiniz neyse onda gösterdiyseniz ve bilerek bugün bu ülkeyi ve insanlığı yok etmek istediğiniz ortaya çıkarsa, biz hangi yüzle ne diyebiliriz? Diğer ülkelere, ister İslami ülke olsun, ister gayri Müslüman olsun. Bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde aşikar ediyor bütün insanlık yok olmasın diye. O günden beri bütün sitelerde, sosyal medyada, YouTube'da, bu kanallarda bu dolaşırken gerçekten Allah sizin aklınızı aldı. Bunlar bilerek bu zulmü yaparken üç kuruş için şuculuk buculuk adı altında destek verdiniz, bedelinde imanınızdan, aklınızdan oldunuz. Bunlar bu hastalığını size ve bütün dünyaya ulaştırdı ortaya çıkarsa kime ne diyeceğiz? Bugün iki bin yirmi bir on dört Aralık. Yatamadım. Bugün insanlık yok oluyor. Bırakın Yahudileri, Hristiyanları, biz Müslümanlar olarak dünyada da ah- ahirette de bunun hesabını veremeyiz. Bu anlattıklarım öyle keramet falan değil. Bizim mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın dilidir. Emir ve yasaklar ya, ne kadar gerilediniz ya. Ne kadar aşağılık duruma getirdiniz kendinizi. Gece namaza kalkıyorum, kime nasıl dua edeyim diyorum. Bu ülkeye dua edeyim de selamete çıksın, bütün insanlığı yok etsin diye mi dua edeyim? Çevremde bu düşmanlarımla, din düşmanları, vatan hainleriyle işbirliği yapıp bütün insanlığı yok etmeye kasteden münafık kitlesine mi dua edeyim? Bütün insanlığın yok oluşunu seyreden bu ülkeye mi dua edeyim? Kendime mi dua edeyim? Ne yapacağımı şaşırdım.
Kısa bir süre sonra on beş yirmi günü bulmaz bilim adamları dünya genelinde bir açıklama yapacaklar. Gökyüzündeki sıkışan hava atmosferinde birdenbire dünyanın dengesinin bozulacağını söylüyor. Halbuki bunu siz yıllar önce biliyordunuz. bin dokuz yüz doksan üçte, iki bin yılında, iki bin sekizde, iki bin on sekizde şehitlerimizin ahı sizi ve dünyayı yok etmesin diye açtığım yere bilerek saldırdınız. Çin'de katlolan kardeşlerime bırakın gebersin dediniz ya. İnkar edemezsiniz. Buraya gelip ya yazık günahtır yapmayın. Anaların kucaklarında o çocukların kelleleri yok. Allah'tan korkun. Bak Allah zulmün aslını size verir de, dediysem bırak ya bütün insanlar günahkar kıyamet kopsun dedi. Bu ülke Türk milleti. Yargı destek veriyor, emniyet destek veriyor, tarikatçılar destek veriyor, halk kitlesi destek veriyor. Allah sizin aklınızı tamamen almış, Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavim gibi insanlığı büyük bir zevkle yok ediyorsunuz.